Şiirler yazarım, şarkılar bestelerim falan bu tarta. Selam, hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çilekli tart. Çilekli tart diyorum çünkü ben çilekli yaptım. Ama istediğiniz herhangi bir meyveyle yapabilirsiniz. Tart hamuru da içine koyduğumuz krema da bütün meyvelerle çok yakışıyor. Bayağı da istediğiniz bir tarifte. O yüzden çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarifin çok bir numarası yok. İki aşamalı yani. Önden bir hamur yapacağız. Sonra da içine kremasını yapacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden tarife geçiyorum. Bu kalıbım 28 santim çapında. Daha ufak kalıplar kullanacaksanız hamurdan bir küçük artabilir. Onu da kurabiye olarak pişirebilirsiniz zaten. Rondo kullanarak yapacağım. Yani 5 dakikada falan hazır. Ama evinizde rondo yoksa elde de yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri bir kaba ekleyip böyle bir çatal yardımıyla ya da işte parmak uçlarınızla hafif bir araya getireceğiniz kadar yoğursanız yeterli. Malzemelerimi ekliyorum. Terazide alalım. Gramını ölçelim. Şöyle 2 silme su bardağı un ekleyeceğim. 230 gram. Bu yağ ne buz gibi ne oda sıcaklığında, hani böyle ikisinin arası. Nedenini de söyleyeyim. Kalıba yayacağız ve kalıpla dolapta bekleteceğim. Çok soğuk yağ kullandığımızda hamur haline getirmek zor oluyor. 125 gram tereyağımı ekledim. Margarin kullanmak isteyenler aynı miktarda margarin kullanabilir. Şöyle 4 yemek kaşığı toz şeker ekledim. 70 gram civarı geldi o da. 2 tane orta boy yumurtam var. Bunların sarılarını tart hamuruma ekleyeceğim. Beyazlarını krema için kullanacağız. O yüzden bir kenara ayırın. Şöyle bir çimdik tuz attım ve son olarak bir paket şekerli vanilin ekliyorum. İstediğim hale geldi. Kalıbımı aldım. Kendisi zaten yağlı bir hamur olduğu için çok yapışacağını zannetmiyorum. Şöyle göz kararı hafif eşit bir yayıyorum. Şöyle altı düz bir bardakla önce kenarları yapıyorum. Şöyle şu kenarları iyice oturtuyorum. Aşağı yukarı eşit kalınlıkta yapmaya çalıştım. Fazlasını bıçakla ortaya atıyorum. Şimdi ortayı da yapacağız çünkü. En son tabanını da olabildiğince eşitliyorum. Aşırı güzel görünmüyor mu? Şimdi tabanına şöyle delikler açıyorum. Bol bol. Hiç kabarsın istemiyorum. Ve şu birleşim yerine de olabildiğince çatalla delikler açın. En az bir saat dolapta dursun. Hem dinlensin hem soğusun. Bir güne kadar bekletebilirsiniz. Tabii hani üzeri kurumasın diye streçlersiniz o zaman. Ama ben şimdi dolaba atıyorum. O sırada da kremamızı yaparız. Fırına atarken tekrar görüşürüz. Krema için pastacı kremasına benzer bir şey yapacağız şimdi. Bir tane tencereye 2,5 su bardağı 500 ml süt ekliyorum.
Yarım su bardağı ya da 5 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı, şöyle dolu ama çok dolu değil yani. 35 gram un ekledim ve 1 yemek kaşığı aynı şekilde doldurdum. Mısır nişastası ekliyorum. Bu da yaklaşık 15 gram etti. Şimdi sağlam bir karıştıralım. Burada hatırlarsanız 2 orta boy yumurta beyazım var. Ocağa aldım. Kısık ateşte muhallebi pişirir gibi pişireceğim. Sürekli karıştırıyorum. Hem dibi tutmasın hem topaklanma olmasın. İlk baloncuğu verdi. 15-20 saniye daha karıştırıp ocaktan alacağım. Kremam hazır. Henüz kıvamı böyle. Bir paket şekerli vanilimi ekliyorum. Onu karıştırdım. Bir de 60 gram beyaz çikolata kuvertürüm var. Karıştırıyorum. Kendi ısısında erir zaten. Kremam hazır. Bir 5-10 dakika bu ilk sıcağını atmasını bekleyeceğim. Sonra üzerine streçleyip buzdolabına alacağım. Streci böyle yapıştırırsınız iyice ki krema kabuk tutmasın. Bu krema da bir 2-3 saat en az dolapta durur. Ama tabii ki istiyorsanız ikisini de bir gün önden yapın. Ben minimum süreleri veriyorum. Bunu buzdolabına atayım. Tartı pişireceğimiz zaman tekrar görüşürüz. Hamurum bayağı bir soğuk. Güzelce dinlendi. Üzerine hiçbir şey sürmeden bu şekilde önden ısıttığım 180 derecelik fansız fırınıma atıyorum. Çıkınca kaç dakika tuttuğumu söylerim. Bu arada böyle alt raflara doğru attım. Tartımız hazır. Bakın nasıl koyduysak öyle pişti. Tam olarak 25 dakika pişirdim. Şimdi bunu böyle kalıpta soğutacağım. Tamamen soğusun, oda sıcaklığına gelsin. Ondan sonra tartı artık bir araya getiririz. Ya telefonumu düşürecektim ya tartı düşürecektim. İçgüdüsel tartı attığım gibi bir şey oldu <laughs> galiba, bilmiyorum. Ama şöyle bir iyi tarafı var. Tarifi çift dikiş gitmiş olduk. O yüzden ekstra garantili bir tarif diyebiliriz. Yani işte böyle küçük kendimi avutmaya çalışıyorum. Yani bayağı bütün hamur gitti düştü. Neyse atlatalım hemen. Şimdi artık kremam da soğudu, hamur da soğudu. Meyvelerimizi de ayarlayıp bir araya getirebiliriz. Ondan sonra da artık yeriz. Çünkü hani çok uzun zamandır bu anı bekliyor gibiyim. Şurada beyaz çikolata erittim. 40-45 gram civarı var. İncecik bir katman sürüyorum. Şimdi bunu bir 5 dakika buzdolabına atıp iyice sertleştireceğim. O sırada da kremamızı ayarlayalım. Böyle streci iyice yapıştırmıştım.
Şöyle bir tepeleme yemek kaşığı, hatta 2 yemek kaşığı eder yani bu. <laughs> Çünkü çok doldurdum. Bu 90 gram kadar geliyor. Süzme yoğurt ekliyorum kremamın içine. Kremam bakın bayağı kıvamlı şu an. Aynı şekilde labne olabilir, krem peynir olabilir ama tatlı için kullanmaya uygun olan hani beyaz renkli krem peynirlerden. Ya da hiçbir şey koymayıp bunu bir çırpıp sade haliyle de kullanabilirsiniz. Şöyle çırpıcıyla karıştırayım, pürüzsüz olsun. Tadına bakıyorum. Çok güzel. Çikolatam dondu sayılır. Ha ama çilek dizeceğiz. Dalgalı yapmayalım. Tamam, düz yapalım. Çilekleri istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben böyle ortadan ikiye bölüp iç kısımları yukarı bakacak şekilde dizeceğim. Böyle bir tur döneceğim yani. Evet, çileklerimi koydum. Şimdi özellikle birkaç saat bekletecekseniz çilekler sulanmasın ve kötü görünmesin diye üstlerine sulandırılmış bal, reçel o tarz bir şey sürebilirsiniz. Ya da evde varsa hazır jöle. Ben şöyle bir yemek kaşığı kadar vişne reçeli aldım. Bir yemek kaşığı kadar da suyla seyreltiyorum. Çileklerin üstüne sürüyorum. Çok iyi be. Ama çok iyi. Hamur hala efsane kıyır. Bu arada bir gündür dolapta bekliyor kremayla. Hiç şakam yok. Yani sebebini sormayın. Ben bazen tadım için ayrı bir dilim ayırıyorum ve bazen ertesi gün çekiyorum işte videonun girişini falan. Yani şu an şu tarifin ne kadar iyi olduğunu anlatmak için bütün çekim hilelerimi açık etmek zorunda kaldım. Önemli değil, değer. İçi kremalı bir gündür bekliyor. Aşırı kıyır. O yaptığımız ufak çikolata numarası birincisi bunu sağlıyor. İkincisi böyle sanki bir kuru yemiş koymuşuz gibi tart hamurunun kıyırlığının yanında bir de bir çıtırlık veriyor. İnanılmaz. Mesela vişne bu oranda kullanabilirsiniz. İşte çilek, ne bileyim böyle az tatlı ya da hafif ekşimtırak meyveleri bu oranda yapabilirsiniz. Ama diyelim şeftali koyacaksınız ya da hani çileğiniz baktınız çok şekerli. O zaman kremanın şekerini bir yemek kaşığı azaltabilirsiniz. Diyebileceğim tek şey iki kere yaptığıma değdi. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok büyük tavsiye ediyorum yani. Çok güzel olmuş. Sorularınız olursa lütfen aşağı yorumlara yazın. Kanalı desteklemek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında görmek istediğiniz tarifler olursa lütfen onları da yorumlara yazın. Ama sanırım sırada brioche tarifi yapacağım. Çünkü Instagram'dan sormuştum. Brioche da bayağı istendi. Ama ondan sonra sıraya alabilirim istekleriniz varsa, çok istenen bir şey varsa. Başka diyecek bir şey var mı? Yok. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.